Merhabalar. Necati'yi aradım efendim. Canım yoğurt istedi. Şimdi bir saat sonra sahneye çıkacağım. Programım var. Türkü Bar'da. Ondan sonra dedim ki bir tane küçük yoğurt getir dedim. Dereotu almıştım efendim. Baktım ki yok diyor. İşim var diyor. Şimdi sahneye çıkacağım. Hazırlandım efendim. Görüyorsunuz. Şöyle. Aa, ondan dolayı biraz şeyim yani, ne derler hani. Olmaz ki efendim. Gelseydi ona da iki tane pizza kıracaktım yani. Getirseydi yoğurdu. Aa, görüyor musunuz efendim başıma geleni? Dereotu aldım efendim. Dereotu. Ondan sonra nane koyacaktım içine. Salatalık da var. Güzel bir tarama şeklinde yapacaktım yoğurdu. Bamya sipariş verdiğim yerde yokmuş efendim. <clears throat> Ay bu ne ayol böyle? Nasıl olmuş efendim? Az sonra sahneye çıkacağım. Kostümüm nasıl olmuş? Beğendiniz mi? <clears throat> Tüm gün evde YouTube'den seni izliyorum abla. İzle izle canım izle. Baysal TV 06 YouTube kanalımdan. Ha. Şimdi arayacağım. Arayacağım şimdi. Yayındayım. Şimdi arayacağım şeyi. Tekel bayini. Aman şey markete. Allah sana ne diyeyim.
Şaşırttırdın beni. Dur şuradan sana bir açıklama yapacağım, dur. Bak şu an yayındayım. Yayındayım ha şu an. Ne diyeceğim? Şeyi aradım. Necati'yi.
Hı.
Yoğurt istedim. Eşin sahneye çıkacağım. Sevgili Gündür hanımefendi. Hazırlandı. Programım başlıyor Türkiye Bar'da. Dedim ki bir küçük yoğurt.
Evet.
İki tane dedim ayran ısmarlayayım sana.
Zamanı da yoktur Sibel. Belki işi vardır.
Ya bırak Allah aşkına Gündür ya.
Tabii sen de anında istiyorsun yani. Her zaman da gelemez ki bu adam.
Ya birazdan ararsa ben de bu sefer bakmayacağım Gündür.
Tamam. Sen de o zaman bakmazsın Sibel.
Ben her türlü yoğurdu bulurum. Cacık yapacağım. Dereotu almışım. Dereotu almışım. Salatalık da var.
Tamam mı?
Tamam canım. Ha müzik telif hakkı sok. O telif hakkı senin hocana girsin. Yok küründen şey yapıyor. Unutamadım lele, unutamadım. Ben o zalim yari unutamadım. Aşkıma yandım. Voy soyka gönlüm, ne dedimse sana vallah billah avutamadım. Alt üstü efendim şey, bir yoğurt. Aa, başka zaman kapıcıdan bahsediyorum efendim, Necati'den. Yağmur Hanım ne demiş? Sana kırmızı çok yakışıyor. Aa, bunu kim söylüyordu? Teşekkür ediyorum Helpos. Çok mersi efendim. Hoş geldin güzel kardeşim. Hande Yener söylüyordu. Sana kırmızı çok yakışıyor. Solistim getir götür de. Ya o programı indiremedim ya. Vallahi indirsem vallahi çok iyi olur. Bana bir tarif et de getir götürü indireyim. Şeyden. Play Store'den mi iniyor?
Aa Yasmin kızım bak merak ettim seni solistim. Neredesin? Hadi gel. Minoşlarla konuşalım. Hadi gel alık. Ya şimdi arkadaşım programa çıkacağım programa. Türkü Bar'da. Bir saat sonra gideceğim. Gazinonun Türkü Bar'ın sahibi patron şoförünü gönderiyor. Alacak beni. Ama ben de diyorum ki ne? Bir yoğurt dereotu aldım. Bugün de Gündür aklıma soktu bunu. O da semizotuyla yapmış. Semizotu koymuş. Ben de dereotu aldım. Ondan sonra nane, tarama şeklinde yapacaktım yani. Su koymayacağım. Yani. Valla sahnede 2 saat mi kalırım? 1,5 saat mi kalırım bilemem yani. Çıkacağım yer Türkü Barı. Hı. Artık teklifler gelmeye başladı. Burada az sonra gelecek. Gel canım. Sevgili solistim, menajerim. Ay çok sıcak. Gerçekten. Gel de konuşma yapayım. İlk şarkım Türkü Barı'nda efendim. Neyi okuyacağım? Bir beyaz mendil koydun gittin, dönerim dedin, söz verdin yar. Kar yağdı beyaz, üşüdüm durdum, yine geldi yaz, bekledim durdum, e dön gel artık yar. Allah'ın için yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim, sensiz olmuyor, olmuyor be güzelim. Yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim, sevdan olmuyor, olmuyor be güzelim. Sevgili solistim ne demiş efendim menajere? Çocukları besledim, onları yıkıyorum. Yani kedilerden bahsediyor efendim. Ama bir dakika gelseydi o mekanda Yağmur Hanım demiş ki ne dinlemek vardı demiş. Bilmiyorum.
Ankara'da olduğu için, Türkü Bar bana yakın olduğu için biliyorsunuz efendim Aruşka burada. Nerede? Aruşka neredesin kız? Neredesin? Nerede? Nerede? Çünkü Ankara dışına pek fazla gidemiyorum. Biliyorsunuz köpeğim var. Aruşka. Ama Ankara içi sahnelere açığım efendim. Tabii ki. Yani. Bir de bu oturduğum yerde evin bitişiğinde vadi vardı efendim. İçinde düğün salonu vardı. Onu da buradan söyleyeceğim. Yoksa rahatlayamayacağım. Ne güzel haftada cumartesi, pazar günü çıkıyordum oradan. Şarkı söylüyordum. Ondan sonra belediye başkanımız orayı kapattırmış. Çankaya Belediye Başkanımız. Ama ne için kapattırdı bilmiyorum. Ruhsatı da vardı aslına bakarsanız düğün salonunun. Vadinin içindeydi efendim. İyi kötü cumartesi pazar günü sahne alıyordum orada. Ne yapayım şimdi yani belediye başkanıma ne diyeyim babişkoma? Asıl babişkom Mansur Yavaş. İkinci babişkom kimdi? Çankaya Belediye Başkanı, unuttum ismini. Mustafa Dağdelen miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Ayrılık ateşten bir ok, nazlı yardan bir haber yok. Benim derdim herkesten çok. Alper Taşdelen. Ha bravo bravo. <laughs> Evet, Çankaya Belediye Başkanımız Alper Taşdelen efendim. Ben Mustafa dedim değil mi? Dilim sürçtü. Ben bu Sude'yi engellemiştim. Nasıl geliyor buraya? Yüzsüz. Ha? Niye geliyorsun Sude buraya? Ben seni engellemiştim. Deniz Polat da ben de sempatik duymuyoruz sana.
Ha buna şey, kıyafetime kırmızı ruj gider. E kardımle de bu laruşka. Kırmızı değil mi? Tabii. Sahneye çıkacak yani. Dur bakayım kırmızı neredeydi kız? Burada mıydı? Ha. Doğru söylüyor. Aruşka doğru söylüyor efendim. Kırmızıya kırmızı ruj gider. Aynam nerede kızım? Ya kurban olsun anne sana. Gel buraya hopet, hopet anne. Gel, gel. Seni de götüreceğim orada şey kuliste kim bakacak sana? Asistanım bakacak. Heh. Şimdi oldu. Değil mi efendim? Yani kıyafetime uygun kırmızı ruj. Sahneye de böyle yakışır. Yani. Yine makyaj. Yok, sadece rujumu değiştirdim canım. Bundan önce biliyorsunuz bir videomda şey vardı. Bordo renkte kıyafetim vardı. Onu da aldım zaten. Samsonet'ime koydum. 1,5 saat bir konser vereceğim Türkü Bar'da efendim. Cırnah Caddesi'nde. Çankaya bölgesine ait. Ondan sonra bir kırmızı bir de şey o az önceki ondan önceki videoda olan bordo. İki rujumu da yanımda götüreyim. Ha, yani. <clears throat> İlk şarkım neyle çıkacağım çok merak ettiniz herhalde. Hemen bir nakaratını buradan söyleyeyim efendim. Hayatım Türkü Bar'ın patronu dedi ki Sibel Hanım dedi 4 tane sanat müziği oku. Diğerleri halk müziği, ardından potpourriler. Anonim. Bir tane de uzun hava.
Uzun havayı ben kendim söyleyeceğim. Gazino patronumun şeyi değil bu. Listede yazan şeyi değil ama ben kendim seslendireceğim. Yani ben kendi içimden gelen. Şu gurbet canıma yetti. Doğduğuma pişman etti. Hele bir de sen gidince benim için. Bunu söyleyeceğim Aruşka. Beğenmedin mi? Sanki seni götürüyorum. Götürüyorum da kuliste bekliyor seni orada. Gel buraya. Gel. Bir tane. Gel, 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 gel. Gel kız. Beğenmedi herhalde efendim bu anonimin şey uzun havayı. Gel yanıma. Yanıma gel. Gel. Hayır bu taraftan gel. Buradan nasıl geleceğim? Ha hop edebilirsin. Evet gel. Gel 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 gel. Ya kurban olsun anne sana bunu beğenmedin mi? Neyi okuyayım orada? Uzun hava olaraktan illa kendini gösterecek ünlü fenomen Aruşka. Lay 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 lay. <laughs> Ay. Ay kurban olsun anne sana kız. Ay efendim. Ha şeyi okuyayım o zaman dur. Gel buraya. Yasmin'den sonra menajerim sensin. Yok. Başrolde sensin. İkinci etapta Yasmin değilsen. Menajerim. Değil mi kızım? Akşama geleceğim. Akşama geleceğim. Aruşka Sibel anneyi evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem. <laughs> <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi Yasmin teyzeni birazdan özelden ararız. Tamam mı kızım? Ha. Uzun hava olarak da hangisini söyleyeceğiz? Ona göre. Belki seni de çıkartırım kızım sahneye. Ha? Çıkardım de bu. <laughs> Hayır, sen benim menajerimsin. Tamam. Efendim. <laughs> Efendim öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sahne çıktığımda efendim illaki bir kısa canlı yayın video gelir oradan. Tekrar şöyle sahne kıyafetimi göstereyim efendim. Evet.